Okul e, aralarında Özkan'la beraber çıkıp çıkıp video çekiyorduk. Hepsini hallettim. Sonuna geldim. Sonunda video yüklenmiyordu.
Evet. Birçok videomuz da çöp oldu. Bunu da buradan söyleyeyim.
Evet. Bütün editler bana ait. Bu da
Çekmesi bana ait. <laughs> Ben çalışıyorum tabii. Beni bir arıyor heyecanla. Videonun gerçek amacına gelelim o zaman şu an.
gelelim. Herkesin merak ettiği.
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Ezgi.
Ben Özkan.
Bugün farklı bir video ile geldik.
Evet, çok farklı bir video ile geldik. Bizi ilk defa izleyenlere kendimizi şöyle ufaktan bir tanıtalım. Ben Özkan.
Ben Ezgi.
Kanalımız eğlence kanalı arkadaşlar.
Tabii günlük vloglar vesaire bunlar da geliyor.
Tabii değişik değişik kral kulesi olsun, kışkırtması olsun, işte challenge'lar olsun, bütün videoların, işte aklınıza gelen bütün tarz videoları çekiyoruz arkadaşlar. Böylelikle size kendimizi tanıtmış olalım. Kanalımıza abone olmayı da unutmuyoruz tabii ki, her zaman söylüyoruz. Başta kanalımıza abone oluyoruz, bildirimleri açıyoruz ve videomuzu beğeniyoruz. Sonra videomuzu izlemeye devam ediyoruz.
Ee, videomuzun içeriği şu: İlk YouTube paramızı çektik adlı.
Evet, başlıktan da anlamış olmanız lazım. Google AdSense hesabımız şu şekilde geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Uzun zamandır çekmek istediğimiz fakat bu bayağı uzun süre aldığı için ancak bugüne nasipmiş.
Evet.
Umarım sizleri bilgilendiren bir video olur.
Evet, bu YouTube maceramızın başından sonuna kadar bugün anlatabildiğimiz her şeyi, söyleyebildiğimiz her şeyi söyleyeceğiz arkadaşlar size.
Ne kadar para kazandık, nasıl başladık, hangi kamerayla video çekiyoruz vesaire, edit programı, bunların hepsini size anlatacağız.
Evet.
Yeni başlayanlar için de belki de yani bir ne diyeyim, ne denir ona?
Yani bir e, gaza getirme gibi böyle, işte ne bileyim, bir motive edici bir video olması dileğiyle videomuza başlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, ilk YouTube'a başlama e, serüvenimiz şöyle başladı. Ben kendime e, bir tane YouTube kanalı açmıştım ilk. Bu kendisi de çok iyi biliyor bunu. Şimdi hepsi aklına tek tek oturacak.
<laughs> Evet.
Ben orada işte kendi çapımda işte şiir yazıp söylüyordum ki kanal tutmadı. Ondan sonra ben bırakınca Ezgi dedi ki hani beraber yapalım en azından. Belki daha çabuk tutunuruz. Tamam dedik. Kanalımızı açtık. Ve kanalımıza videoları sürekli yüklemeye başladık. Geçen yıl Şubat ayında videoları yüklemeye başladık biz. Şubat ayından itibaren artık video atacaktık sürekli. Çok sıklıkla video atmaya başladık arkadaşlar. Yani bir ay içerisinde aşağı yukarı mesela her gün video atmaya çalışıyorduk değil mi?
Evet.
Her gün de video atıyorduk.
Tabii o zaman nasıldı? Evli değildik birincisi. İkincisi okula gidiyordum. İşte üniversite olduğu için üniversite hayatını bilir, yani okuyanlar bilir. Okul e, aralarında Özkan'la beraber çıkıp çıkıp video çekiyorduk. Yani bayağı Hızlı hayatımız vardı diyeyim.
Aynen. Aynen, bir de bu pandemi dönemi yoktu o zaman. Pandemi de yoktu.
Evet, pandemi yoktu. Ne maske ne başka bir şey, hiçbir şey yoktu. Biz videoyu çekiyorduk. Tabii şu anki kameramızla değil, telefonla çekiyorduk. Bu kameranın nasıl e, bir edit programı olduğunu, bilgisayarda nasıl yapıldığını bilmiyorduk.
Evet.
O yüzden telefondan çekip iPhone altı S ile çekip ben onu iMovie'de düzenliyordum. Daha sonra atıyordum. Tabii bu bayağı canımızı sıkmaya başladı. Telefonla olmuyor. Telefonun hafızası sürekli doluyor. E, fotoğraflarını silmek zorundasın. Videoları silmek zorundasın. Hepsini hallettin. Sonuna geldin. Sonunda video yüklenmiyordu.
Evet.
Sıkıntı yok.
Alan yetmemesi yüzünden birçok videomuz da çöp oldu. Bunu da buradan söyleyeyim.
Evet.
Sonra işte biz başladık YouTube'a. Bir ay boyunca attık videoyu. Bizim son Kraliçe Köle videomuz patladı videolarda.
Patlat derken yani çok izlen, ya o kadar bize çok izlen.
Yani normalde yüz iki yüz izlenirken bu video on bin yirmi bin izlendi mesela bir anda. Tabii biz bu e, on bin yirmi bin izlenince biz çok sevindik. Biraz daha tutunduk ama sonra nedense biz e, hani düşüşleri görünce biraz motivasyon olarak düşünce videoları azaltmaya başladık. İşte azaldı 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 videolar, haftada ikiye düşürdük falan, ben bir çalışmaya başladım o ara. Videolar iki üçe düştü. Tabii iki üçe düşünce izlenme saati de düştü direktmen olarak. Çünkü kanal e, AdSense hesabını açmak için, para kazancını açmak için normalde dört bin saat yapmanız gerekli e, hesabınızı.
Bin abone ve izlenme yapmanız gerekiyor.
Evet, şu anda belki de değişmiştir, onu da bilmiyorum. Birçok şey gelmiş yüklemelerde fark ettiysen.
Evet, evet fark ettim.
İşte sonra ben e, işe başladığım dediğim zaman zaten videoları çok azalttık. Video atmamaya başladık ve sonra bizim bir dört beş ay boyunca boşluğumuz oldu. Çünkü biz o ara evlenme aşamasına geçtik ve evlen, evlendiğimiz için orada işte telaş, ev, ev bakma olsun, eşya telaşı olsun, işte yerleşme telaşı olsun.
Ramazan girdi. Ramazan'da oruç tuttuğumuz için
Aynen. O üç dört ayımız çöp oldu mesela. O üç dört ay boyunca hiç video atamadık. Sonra biz de başladık video atmaya. Video, birkaç video atıyorduk işte, haftada bir kere veya ayda bir kere video atıyorduk. Sonra baktık olmayacak böyle, ben yine işe başladım tekrardan. Ee, ama işten gelince mesela hani ayda iki kere falan video atıyorduk o düzen içerisinde. Sonra işte bundan bir ay öncesi çok güzel videolar atmaya başlamıştık. Tam hızlandık video atmaya. Sonra yine talihsiz bir olay geldi başımıza. O yüzden yine bir iki hafta değil mi? Hatta daha fazla. üç hafta.
üç hafta falan, bir aya yakın atmadık.
üç hafta bıraktık.
Şu an çektiğimiz kameramız Canon yedi yüz E O S yedi yüz D. Tam olarak telaffuzunu bilmiyorum. Kenarlara şuraya bir yere yazarız.
Evet.
Onunla videolarımızı çekiyoruz. Hay herhangi bir arkamızda biri çekmiyor, onu da söyleyeyim.
Evet, kendimiz çekiyoruz bütün videoları.
Ve Ve bir tane de ring light'ımız var. Onunla bu şekilde videolar çekiyoruz. Bilgisayardan editi yapıyorum. Bütün editler bana ait. Bu da bu da çok zor bir serüven oldu.
Çekmesi bana ait. <laughs>
Ee, dediğim gibi ilk önce iPhone'dan yapıyordum, iMovie'den. Güzel gidiyordu. Depolama alanı dolunca çok kötü oldu. Bilgisayara geçeyim dedim. Bir tane OpenShot mu? Öyle bir e, şey buldum. Edit programı. Niye güldün?
Evet, yok anlat.
Onu buldum, indirdim neyse. O da iyi gidiyordu ya. Baktım benim kestiğim yerleri tekrar en sonunda başına alıyor. Yani hiçbir yeri kesmemiş gibi. Mesela işte nasıl diyeyim, evi süpürüyorum. Süpürge düşüyor. Ben onu siliyorum. Ama yine çıkıyor. O şekilde olduğu için onu da sildim. Şu an kullandığım uygulama Movavi uygulaması. Bilgisayardan editi o şekilde yapıyorum.
Ama çok güzel bir program yani, müthiş.
Çok gerçekten süper.
Size de tavsiye ediyorum bu e, edit programını.
Evet. Şimdi ilk olarak AdSense'e gelirsek. Biz kanalımızı açtık. Ondan sonra videolar ata ata bu şekilde bin abone ve dört bin saate ulaştık.
Evet.
Buna ulaştıktan sonra bir senenin içinde yapmanız gerekiyor. Biz bir senenin içinde doldurduk. Google sizden hesap doğrulamanızı istiyor. Bu hesap doğrulama işlemi ne ben anlatayım ne siz sorun.
Ne siz sorun.
Yani aşırı uzun geçti bizimki. Ki birçok kişiden dinlediğim kadarıyla onların da çok uzun geçmiş.
Evet.
Sen anlat bu serüvenimizi.
Reklamlarımız açıldı. Orada reklamla uygun videoyu yüklüyorsunuz. Reklamla uygun olup olmadığı kontrol ediliyor ve sonradan e, video aralarına reklam koyun diye çıkıyor yukarıdan, istediğiniz gibi. Hani bunu şey diyor bazıları, YouTube kendisi koyuyor, siz koyamıyorsunuz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Siz belirliyorsunuz yani onu.
Şöyle de bir şey var. Ee, reklamların konusunu, içeriğini hiçbir şekilde biz seçmiyoruz. İlk önce ondan bahsedeyim.
Evet.
Ee, bu seçimlerde falan çok kişi işte siz bu musunuz falan diye şey yapmış bazı YouTuber'lara. Fakat hiçbir şekilde biz e, belirlemiyoruz konusunu.
Aynen.
Nasıl mesela atıyorum bugün e, arabalara baktınız. Arabalarla ilgili önünüze algoritma o şekilde çıkartıyor.
Aynen.
Bizim de aynen bu şekilde reklamları biz belirlemiyoruz ama kaçıncı dakikaya koyacağımızı biz belirliyoruz. Mesela şu an buraya bir reklam koyuyoruz.
Aynen. Ee, ayın on beşinde hesabınızı e, hesap kesim yapılıyor ve ayın yirmi birinde hesabınıza paranız aktarılıyor. YouTube'da o ay içerisinde ne kadar para kazandıysanız ayın yirmi birinde hesabınıza düşüyor. Ama ayın on beşinde kesiliyor paranız. Bunu da böyle söyleyelim.
Kesiliyor derken yani kazandığınız para ayın on beşinde bu Google AdSense dediğimiz yerde çıkıyor. Mesela farz edin ki, farz ediyorum beş yüz T L o ay kazandınız. O ay tahmin işte bu, bu kadar yatacak hesabınıza diye gösteriliyor. yirmi dördünden itibaren bazı kişilerin değişebiliyor diye biliyorum. yirmi dördünden sonra işte yirmi beş yirmi altı o şekilde paranız hesabınıza yatıyor.
Evet. Hesabı doğru, doğrulamak için önce sizden e, hesap E, I B A N istiyor. I B A N'ı veriyorsunuz.
Banka hesabınıza, verdiğiniz I B A N'ınıza bir ile üç iş günü arasında bir para yatırıyor bu YouTube size. O para da böyle yani fazla bir para değil. sıfır altmış, sıfır seksen kuruş arası. Sonra size soruyor ki ben sizin hesabınıza bir para yatırdım. Bu para ne kadar diye soruyor.
Biz tabii e, pinimizi çok önce istedik. Mesela biz üç ay falan bir pin bekledik biz.
Bir kere istedik. Tabii. Ee, o pinin üstünde de yazıyor ki iki ile dört hafta arasında gelecek. Bekliyoruz iki hafta oldu. Bekliyoruz üç hafta, dört hafta, bir buçuk ay oldu, iki ay oldu. Yok, biz e, şey bilmiyorduk böyle ikinci pin istediğini falan. Normalde üç tane pin isteyebiliyor musunuz? Bunu buradan belirtelim size.
Evet.
E, ikinci pinimizi istedik. Çok geçmeden bir üç hafta.
Evet.
üç hafta sonra bize pin geldi. Peki nasıl geldi? Diğer pinle beraber gelmiş.
Şu şekilde göstereyim.
Posta kutusuna
İkisi de bir anda gelmiş yani şöyle.
posta kutusuna bırakıp gitmişler. Ben şu, bunu şu şekilde sanıyordum. Posta kutusuna koymayacaklardı çünkü genelde yani postacılar hani eve geliyor, zile basıyor. O şekilde verip imza falan alıyorlar. Ben o şekilde sanıyorum. Ondan sonra ama herkes her izlediğim videoda posta kutusuna bırakıyorlar diyorlar. Hatta bir zaman evden bile çıkmadım. Hatırlıyor musun?
Aynen.
Bir bir ay kadar hatta aşkım gelir bak beşten sonra gidelim falan diye konuşuyorduk Özkan'la. Neyse ondan sonra biz bu e, bunları gördük posta kutusunda. İki tane böyle atmışlar.
Ben çalışıyorum tabii. Beni bir arıyor heyecanla. İşte aşkım ne, ne oldu aşkım? Aşkım çok önemli, çok güzel bir şey oldu. Ne oldu aşkım? Google AdSense geldi. Ama e, yani şöyle bir şey, çok güzel bir duygu bunu gerçekten gelmesi. Çünkü bir an ben artık ümitsizliğe kapılmıştım yani.
Emeklerinin karşılığı.
Dedim demek ki gelmeyecek. Hani biz bir yerde bir yanlış yapmışız ki o bize artık gelmeyecek. Yani ümidi kesmiştim bu gelmeyince. Yani çok güzel oldu benim için.
Bunları açmadım. Özkan'ın gelmesini bekledim. Kenarlarını bile açmadım.
Evet.
Bu şimdi geldikten sonra e, şey soranlar olabilir. Hani ikisi de geliyor, biri farklı biri farklı mı diye içindeki kodlar. Şu mesela ilk başlarını göstereyim. Gözüküyor mu? Gözüküyorsa da gözükmüyorsa da. Artık şuradaki başı. Burada bir pin var. Burada da aynı pin var.
Aynen. İkisinde farklı farklı değil. İkisi de aynı.
İkisinde farklı değil, ikisi de aynı. O yüzden hiçbir şekilde yani gözünüz kapalı güvenin. İstediğiniz kadar pin isteyin. Zamanı geldikten sonra zaten orada bir buton çıkıyor. Ee, mesela dört haftaya geçtikten sonra tekrar pin iste diye.
Evet.
Ona basıp tekrar yapabilirsiniz. Arkasında zaten önemli dö- doküman içermektedir yazıyor. Biz korkudan, bu arada şunu da diyeyim, İngilizce karakter girmeniz gerekiyor diye biliyorum. Biz öyle girdik. O şekilde geldi.
Aynen. Benim mesela adım Özkan Çırpan. Ee, Google AdSense'e benim adımı verdik. Özkan Çır. Ne ne söylemişiz?
Cırpan olarak.
Cırpan.
Bunu vermemizin sebebi de normalde şimdi benim adımı vereceğiz. Benim kimliğim çok geç sürede değişti.
Evet.
Ee, geç sürede değiştiği için kızlık soyadım. Yani kimliğini doğrulamanız gerekiyor bu arada. Öyle de bir şey var. Kimliğini onlara, yani kimliğinizi onlara atıp daha sonra onların doğrulaması gerekiyor bunu.
Doğru atmanız lazım.
O yüzden Özkan'ın ismini verdim. Her yerde Özkan'ın ismi var.
Evet.
O şekilde bu serüvenimiz de böyle geçti. Bunu aldıktan sonra zaten şimdi şöyle de bir şey var. Emeklerinizin karşılığı. Yani bir yandan mutlu oluyor insan.
Evet.
Tuhaf bir duygu.
Videonun gerçek amacına gelelim o zaman şu an.
Gelelim. Herkesin merak ettiği.
Evet.
Belki bu yüzden izliyorsunuz bu videoyu. İlk kazandığımız para bir aylık değil, bir buçuk aylık bu. yedi yüz doksan altı lira kazandık. Evet. <laughs> Bu bizim için gerçekten çok gurur verici bir şeydi.
<laughs> Evet.
Ha, şu an tabii para kazanmamız çok oldu açılalı vesaire. Biz bunu çekemedik. İşte hamile oldum. Çok yani evet başka başka şeyler oldu.
Başka başka şeyler oldu. O yüzden çekemedik bu videoyu.
Çekemedik bu videoyu. Bugüne kısmetmiş. Bunu da sizden e, saklamak istemedik. Belki sizlere de bir yararı olur.
Evet.
Ne kadar çok video atıp.
Ne kadar çok emek verir, ne kadar çok e, azimle çalışırsanız o kadar çok emeğinizin karşılığını alırsınız.
Evet, bizim serüvenimiz bu kadardı.
Umarım faydalı olmuşuzdur size de. İnşallah e, yani nasıl söyleyeyim, bazı şeylerde bilgilendirici olabilmişizdir size karşı da arkadaşlar. Yani elimizden e, geldiğince anlatmaya çalıştık size de.
Evet, bu arada Instagram hesabından da bizi takip ederseniz çok seviniriz. Bunu her zaman diyorum, çok seviniriz. Bizi takip edin, D M'den konuşalım. Böyle yani.
Yazın yazın geçin. Her zaman söylediğim gibi videonun başında sonunda da kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir de yorum atarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Bay bay.